Her iki pistte delik deşik. Bu antikayı nasıl uçuracaksın bilmiyorum. Bu kanatlar niye açılıyor? Ve bu taksi yolu. Uçuş pisti değil. Bu çok çok kısa bir taksi yolu Mev.
Sadece sıkı tutun.
Hayır olamaz.
Tamam hadi hadi hadi. İbre iyi gidiyor hadi.
Ne?
İşte bu hadi hadi. Tamam.
Mev!
İşte gidiyoruz.
Sıçtık.